Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Eskıraft oynuyoruz. Bu ilk videom. Bugün her şeyimi göstereceğim size. Evimi tamamen camla kapladım. Bu üst tarafı. Bundan sonra alt tarafı var. Alt tarafında bugün şimdi biraz önce yay yapmıştım. Yay. Biraz önce örümcekleri kesip yay yapmıştım. Böyle eşyalarım var. 8, 9, 10 tane de tahta bloğum var 64'lük. 2, 4. 4 tane de 64'lük şeyim var, camım. İnce camlardan var. Göstereyim sizlere. Şöyle ince cam. Şu an bir saniye. Bunlar ince cam. Bunlar işte büyük cam yapmıştım. Arkadaşlar bir şey oldu. Hemen geldim. Devam ediyoruz. Bunlar işte. Bunlar falan. Şimdi dışarı gideceğiz. Şöyle bir sistem yaptım. Şuralara tahtadan basınç plakası yaptım. Burayı açıyorsunuz. Direkt olmadı. Bak direkt kapanıyor. Öyle bir sistem yaptım. Direkt açılıyor. Tek bir tane açabiliyorsunuz. Öyle çok güzel oluyor. Ondan yaptım. Buralara buradan yattığımız zaman şurası güneşin batısını izliyoruz. Şuradan azıcık bir şey koyun keselim. Tam da önümde. Şunları keselim. Dur kaçma. Gel buraya. Şimdi bu da gitti. Şurada bir inek var. Şuraya da creeper geldi. Burayı patlattı. Aslında burada çiftliğim falan vardı. İnek, koyun, tavuk gibi. Şunları ben keseyim. Bekle lan. Dur, nereye gitti? Ha, burada. Hadi bay bay. 3 tane etimiz oldu. Bakalım bir tane daha koyun var. Koyunlarla şey yapabilirim. Şey neydi? Tablo. Tavuk da var. Bunları pişiririz. Sen de git. Tüylerden de şey yapacağım. Ok. O zaman bir tane iş yaptığım zaman şey veriyor zaten. Yemeklerimi de göstereyim arkadaşlar size. Böyle yemeklerim var. 45 tane et toplayayım. 4 bir daha 50 yapar. 50 zaten kafam karıştı. 50 tavukla topluyorum. 8, 9, 10, 11, 12. Tam 52 oluyor. Evet, 52 ne? 52, 60, 65, 6, 7, 67 mi oluyor? Neyse ya. Böyle etlerim var. Sularım falan var. Camdan su yaptım. Bunları koyalım aşağıdan. Bunu alayım. Bir saniye.
Çok olanları harcamıyorum. Şunlardan harcıyorum. 5 tane alayım. Şuradan bir tanesini koyalım. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Şuraya 2 tane koyduğunuz zaman direkt üçüncüsü de pişiyor zaten. Pişti mi? Direkt pişmiş zaten. Bunu koyalım. Gittikçe yapıyorum arkadaşlar ben bunları. Şunları da koyalım. Burada bu yemek şeyi. Yemek sandığım şey var falan. Şeyimi göstermedim ben size, bir dakika. Şöyle de deriden zırhlar yaptım. Göstereyim size. Yedekten de bir tane şey yaptım. Neydi adı? Şunu çıkaralım. Bunu da çıkaralım. Şöyle. Tam fakir gözüküyorum. Ama bunları tabii ki giymeyeceğim. Bu. Tamam. Bir tane zombi öldürmüştüm. Zombiden kask ve bir tane deri yapmıştım. Deri bot. Şuraya da bir saniye. Yani ben buraya bir camları şuradan tamamen kum topladım. Yani göstereyim bir dakika size. Bildiğiniz şura var ya. Şuradan ta buraya kadar kum kestim şuradan. Bayağı bir kum kestim. Cam yaptım falan. Şura kırık mı? Ha, şura kırık, cam yapalım. Çok yaptım çünkü bazen şeylerim kırılabiliyor. Bir tane alalım mesela, kırılmış bir tanesi. Dur, çıkmayacaktım. Şöyle. Allah, nereye gidiyorsun? Kafayı yedik. Şunu da şuraya koyalım. Ama şuraya da tadilat yazdım. Niye ben burayı yapacaktım? Yapamıyorum. Yani Creeper öyle bir patlattı ki. Yani havaya uçtular. Şunu da biraz önce o yapmıştım. Direkt hızlı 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 büyüdüler. Ama ben demir bulamadığım için sular koyamadım. Su koyamadığım için de hızlı büyümüyorlar. Yani ama 17 tane ekmeğim var. Bakalım tavuk koyun falan, onlara gerek yok. Arkadaşlar bu seferlik böyle. YouTube'a atacağım bu videoyu. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Böyle Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinizi seviyoruz. Bay bay. Bu arada arkadaşlar böyle bölümler gelmesi için 1.Bölüm, 2. bölüm nereye kadarsa böyle yaparım. Böyle videolar yapabilirim. Siz abone olun, like atın. Bir de bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.